Şimdi Layer Properties sekmesine bakacak olursak, üzerine tıkladığımız zaman projede bulunan layer'ları görebiliyoruz. Mesela elektrik yazısı, elektrik diyafon, elektrik kuvvet, elektrik sembol, elektrik telefon, ardından tefriş, duvar, parapet, bitki. Burada bir sürü layer'ımız var. Şimdi bir şeye tıklayalım. Mesela prize tıklayalım. Burada görüldüğü gibi elektrik sembol, yani elektrik sembol layer'ında bulunuyor. Mesela duvara tıklayalım. Duvar layer'ında bulunuyor. Telefona tıklayalım. Elektrik sembollerde bulunuyor. Kapıya tıklayalım. Kapı pencere yerinde gözüküyor. Şimdi bir güzel bir komutumuz var. Mesela bir projeye geldiniz. Sizden önce mimar ya da makine mühendisi çalıştı diyelim. Veya inşaat mühendisi. Burada layer'lar kullanmış oluyor. Şimdi bazen kullanıyor, siliyor falan. Gereksiz layer'lar kalıyor ekranda. Bunun için purge komutu var. Bunu çalıştırdığımız zaman purge all diyoruz. Ve burada gereksiz layer'ları silmiş oluyor. Görüldüğü gibi biraz azaldı layer'larımız. Şimdi Layer Properties'a tıkladığımız zaman, bu arada kısa yol tuşu F bir, tıklayalım. Burada bir ampul simgesi, bir güneş simgesi, bir de kilit simgesi var. Şimdi mesela bunların hepsini C T R L A ile seçeyim ben. Burada ampule tıkladığım zaman turn off diyelim. Görüldüğü gibi kapatalım burayı. Görüldüğü gibi projedeki her şeyi kapatmış olduk. Şimdi tekrardan açalım hepsini. Şimdi burada bir de şey var. Frozen var. Dondurma komutu. Şimdi bunu çalıştırayım. Şimdi ilk başta seçili layer haricinde bütün layer'ları kapatmış oldu. Bu Frozen'la şeyin farkını soracak olursanız, birisi layer'ları kapatıyor, birisi ise donduruyor. Layer'ları ampul simgesiyle kapattığımız zaman arka sekmede çalışıyor fakat sadece gözükmüyor ama Frozen'da direkt yok saymış oluyoruz. Arasında ince bir detay var. Şimdi layer'a tıkladık. Ardından dondurduğumuz layer'ları tekrardan açıyorum.
Şimdi bir de kilit, aslında adından da anlaşıldığı gibi istediğimiz layer'ı kilitleyebiliyoruz. Mesela ben burada çalışma yapacağım. Elektrikle ilgili bir çalışma yapacağım diyelim. Girdim. Şimdi elektrik sembollerine tıklayayım ben. Bu arada tik olduğu zaman hangi layer'da olduğunu gösteriyor. Şuradan da bakacak olursak elektrik semboller layer'ındayım. Şimdi C T R L A yaptım. Ya da şöyle yapayım. Mesela şu tarafı kilitledim. Ardından elektrik sembollerinin altındaki mesela ne var? Elektrik telefon var. Pardon. Şimdi elektrik T V var, elektrik sil var, kapı pencere var. Elektrikten sonrakileri toplucana seçeyim ben. Şuradan şöyle indirmişim. Tamam. Bunları da kilitleyelim. Çıkalım layer'ımızdan. Şöyle bir seçme seçmeye çalışayım. C T R L Allah Allah. Hah. Olmuş bu arada. Bir an olmadı sandım da. Şöyle mesela kopyalayayım. C O diyeyim. Yan tarafa kaydırayım. Görüldüğü gibi sadece ne elektrik sembollerine, yani elektrik semboller layer'ını aldım. Diğerleri kilitli bir şekilde kaldı. Görüldüğü gibi onlarla ilgili bir işlem gerçekleştiremiyorum şu anda. Şimdi Make Properties bölümü var. İlk önce bir kilitlediğimiz layer'ları açalım. Kilitleri açtım buradan. Şimdi burada boyama işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu Make Properties'e tıklıyoruz. Mesela bu neydi şu anda? Kapı pencere diyor. Make Properties'e tıkladım. Kapı pencereye bir kere tıkladım. Ardından boya tıkladığım zaman, normalde burası duvardı. Duvarları boyadığım zaman şimdi bakacak olursak burada duvar yazıyor. Şimdi boyadığımız yere tıklıyoruz. Bu sefer kapı pencere oldu. Böyle yaparak mesela şimdi eski haline çevirelim. Böyle layer'ları değiştirebiliyoruz. İstediğimiz layer'ı atama yapabiliyoruz.